Evin içine kısıtlı kalınca hareket ve sosyal izolasyon tedbirleri nedeniyle bir de tabii üstüne ekonomik ve sosyal stres, bunların artması, derinleşmesi kadına yönelik şiddet konusunda ciddi bir problem ortaya çıkarttı. Zaten bir problem kadına yönelik şiddet, özellikle aile içi şiddet. Bugün dünyada baktığımızda üç kadından bir tanesi aile içi şiddete maruz kalıyor hayatın herhangi bir döneminde, fiziksel ya da cinsel şiddet. Şimdi bir de düşünün, aynı evin içindesiniz, hiçbir yere gidiyor musunuz? İstismarcı orada, şiddete uğrayan orada. İşte Covid on dokuz döneminde böyle bir şey yaşadık. İki şekilde etkilendi aslında bütün bu kadına yönelik şiddet meselesi. Bir, sosyal hizmetler, bakım gibi önleme ve koruma hizmetlerinde çok ciddi bir gerileme yaşandı. Çünkü bir anda herkes Covid on dokuzdan etkilendi. Yani sığınma evi de, şiddet önleme merkezinde çalışan da, polis de, bütün hani hizmet sağlayıcı ekipler de bundan çok etkilendi. Aynı şekilde önlemeye ilişkin yapılan çalışmalarda bir gerileme oldu. Çünkü birçok proje yapılıyor, birçok program uygulanıyor. Bu programlarda bir gerileme oldu. Bir de şiddet vakalarında bir artış var. Yani şöyle rakamlarımız, iki bin otuza kadar yapılacak önleme çalışmalarında neredeyse üçte bir oranında bir azalma yaşandı. Bu çok ciddi bir rakamdır. Bakın, kapanmanın ilk altı ayında, yine U N F P A'nin global çalışmasından bu, otuz bir milyon yeni kadına yönelik aile içi şiddet vakası olacağı söylendi ve her üç aylık kapanmada bu veriye, bu vaka sayısına on beş milyon yeni vaka ekleniyor.